Vallahi insanı doğru yola ulaştıracak Allah'ın indirmiş olduğu hidayet rehberi Kur'an-ı Kerim'dir. Doğru yolu Allah'ın kitabı dışında arayanlar kesinlikle doğru yolu bulamayacaklar. Şüphesiz ki bu Kur'an en doğru olana hidayet ediyor diyor Allah Azze ve Celle. Yani insanların artık düşünmesinin zamanı gelmedi mi? Artık biz kendi nefsimize hesaba çekmeyelim mi? Allah Azze ve Celle insanlara fırsatlar veriyor. Allah toplumlara fırsat veriyor. Artık Allah'a dönsünler. Rablerine firar etsinler. Allah'ın şeriatına yönelsinler diye Allah insanlara fırsat veriyor. Allah bu dini, insanlar bu dine tutunup kurtulsunlar diye indirmiştir. Benden size bir hidayet gelecek. Kim ona tabi olursa, kim ona uyarsa o sapmayacak ve kesinlikle hüsrana uğramayacaktır diyor Allah Azze ve Celle.